Selamlar. on beş günde portföyümüzü erittik mi ona bakalım. Son on beş gün iki milyon üstü, iki milyonun üstü. Demek ki portföyümüz erimemiş arkadaşlar. Şimdi yabancı yatırımlara bakalım. Şurada U S D bazlı diyor. altı yüz elli dokuz bin lira diyor. Tabii ki bunun altı yüz elli dokuz bini de yabancı yatırımda değil. Bunların birçoğu nakitte arkadaşlar. dört beş bin dolar kadarı yatırımda. O da nerede ona bakalım hemen. E, o da sadece şu üründeyiz. Şu üründeyiz. T M F'deyiz arkadaşlar. E, şöyle gösterelim. E, daha önce on beş gün önce nerelerdeymişik onları da gösterebiliriz. Z S L, P A L gibi ürünlere yatırım yapıyormuşuk ve e, sonra, e, sonra onlardan çıktık arkadaşlar. Şimdi Türk borsalarına gelelim. Yani kendi borsamıza. Kendi borsamızda portföyümüz burada. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Kendi borsamızda arttırım yönlü alış giriyoruz. Bakın on beş gün önceye göre portföyüm artmış mı ona bakıyorum. Bakın borsadaki tutarlar üç yüz yirmi yedi bin lira varmış. dört yüz yetmiş dört bin liraya çıkarmışım. Peki ne zaman çıkardım bunu? Bugün itibariyle çıkardım arkadaşlar. Borsa düşünce çıktı, çıkardım. Ee, şu rakamlardan çıkardım. Onu da söyleyeyim. sekiz bin altı yüz civarında çıkardım. Bakın burada bizim borsamız çok güzel bir tepki veriyor aslında. Bakın burada çok güzel bir tepki var. Bu tepkiden ben alımlarımı girdim. yüz elli bin T L'lik alım girdim. Onu da size söylemiş olurum. yüz elli bin T L'lik alım girdim. Ek olarak da şu N T gazı sattım. Bundan elli altmış bin T L'lik vardı. Bunu da sayarsak iki yüz iki yüz on bin T L'lik alım gittik. Peki ben bunu niye sattım? E arkadaşlar yüzde dokuz yapmıştı zaten. yüzde dokuzumu aldım. yüzde dokuzu alıp eksi dört, eksi beş yapan elemanlara yükledim. Anladık değil mi olayı? Yani buradan ben yüzde dokuzumu bugün alıyorum. Eksi dört, eksi yapan, eksi beş yapan burada benim portföyümdeki elemanlara yükledim. Ek olarak ben buraya ne ekledim? E, gözle görülür bir şekilde K L G O ekledim arkadaşlar. Evet, K L G O'yu eklemiş bulunuyoruz. Evet, şimdi gelip bakalım. Bakın burada Bera ekledim. Onu söylemeyi unuttuk. Bera ekledim. Bugün itibariyle yani sıfır dört on birde ekledim arkadaşlar. yirmi beş bin liralık eklemişim. Bobet'i arttırım yönde. Bakın Bobet yetmiş üç binden seksen dört bine çıkmış. Bakın o gün pozitifmişim. Negatife düşmüşüm. Çünkü Bobet geri çekildi arkadaşlar. Bucim ekledim. Cante ekledim. Hepsine eklemeler yaptım. Denge Mobilya'ya girmiştik. Buna bir ekleme yapmadım. Bu zaten pozitifti. Ee, Doğaç ekleme yaptım. Gezza ekleyebildim mi? Ekleyemedim. Bu yükseldi. Ekleyemedim. İhlas Ev Aletleri bunu eklemedim. Zaten bu bir bakayım İhlas Ev Aletlerine düşmüyordu. Aynen yerinde durmuş arkadaşlar. Buna ekleme yapmadım. Düşenlere genelde Kiler G U almışım elli bin liralık. Odaş'a ekleme yapmışım. Bakın otuz bin lira elli bin liraya çıkmış. Kua Granit'e ekleme yaptım. Bucim, bakın Bucim'i de ekledik. on sekiz on bin lira. E, Şok Market alım Kua Granit dedik. Şok Market alım yönde girdim ama çok artan bir parayla girdim. Yani altı bin liralık çok bir şey değil. Teknosa tekrar ekledim. Bakın Teknosa otuz bin lira varmış. kırk üçe çıkmış. Trabzon Liman onu da ekledim. Yani hepsine ekleme yönde bir alış olarak giriş yaptık bugün. Ne oldu? Toplam portföyümüz dört yüz yetmiş dört bine geldi. Şimdi burada şahsi kısa vadeli portföyüm dedim. Olaya gelip bakarsak dört yüz yetmiş dört bin lira. Borsada nakit sekiz yüz yetmiş beş bin, U S D bazlı altı yüz elli dokuz bin. Toplam iki milyon civarı yine aynı şekilde devam ediyor. Peki bu oranlara baktığımızda şu an ben borsadaki payımı yüzde on beşlerden on altı on yedilerden yüzde yirmi dörtlere çıkardım. Ne zaman çıkardım? İkinci kara pazartesi de bakın bir kara pazartesi yaşamıştık. Size hemen şöyle gösterivereyim arkadaşlar. O kara pazartesi burada bir düşüş yaşamıştık. Ben ilk girişi burada yaptım. on binde yaptım. İkinci girişleri artık buralarda sekiz bin altı yüzlü rakamlarda yapıyorum arkadaşlar. sekiz bin altı yüzlü rakamlarda yap-, yaptım. Şu an biraz tepki verdi. Ben bu daha alttan giriş yaptım. Yani sekiz bin altı yüzlü rakamlarda diyordum. Yani dokuz bin diyordum. Ama orada bir suni bir şey sezdim. Daha da düşebilir dedim. sekiz bin altı yüzlerde girişimizi devam ettirdik. Şu anki stratejim Amerika'daki zaten belli. E, hisselere girmiyoruz orada. Hiçbir şekilde girmiyoruz. E, Türkiye'de de, de alım yönde giriyoruz arkadaşlar. Satım değil. Bakın alım yönde. Ha, ben bugün sattım mı? Sattım. Ne sattım? N T Gaz sattım. E, tavandan sattık. E, ne oldu? Burada kırk altı bin oldu. elli altı bin ya da elli sekiz bin oldu. Ne olduysa. E, o parayla biz eksi beş yapan hisselere girdik. Yani buradaki zararımızı pozitife geldi. Bu bin lira iki bin lira kar oldu. Burada eksi sekiz bin gitti. bin iki bin lira kar oldu. Şimdi benim burada borsada ne kadar zararım var bunu hesaplayamıyorum arkadaşlar. Niye? Çünkü burada kar aldıklarımı Mesela burada eksi sekiz zarar gözüküyordu. Ama kar aldım ben. Burada gözükmüyor şimdi. Ee, bunu ileriki süreçte e, şöyle bir sistem yapmıştık sizle. Para giriş çıkışlarını bakıp zararımızı hesaplayabiliyorduk. Borsada ciddi bir zararımız yok. Yani üç nokta beşin altına da indi. Yani bu muhtemelen üç nokta beşten aşağıda zarar vardı benim şu an. Yani borsadaki zararımız minimize şu an. Ancak şu geçen süreçte bakın dikkat edin. Şurada geçen süreçte burada on binlerden dokuz binlere, dokuz binlerden sekiz bin altı yüzlere gelip de borsadaki zararı minimize etmek kolay iş değil. Onu söyleyeyim şimdi. E, kimileri de çıkar şimdi ben kar yapıyorum sen zarar mı yapıyorsun der. Sen kar yap kardeşim. Yalana kim doymuş? Şimdi bizim burada önemli olan buralarda mal biriktirmemiz arkadaşlar ve doğru hisseleri biriktirmemiz. İşte alım yapacağız ya, işte alım zamanı bu zamanlar arkadaşlar. Bakın ben bu zamanda aldım. sekiz bin altı yüzden aldım ve bunu sizle açıklıyorum. Bakın gördüğünüz gibi K L G Y O pozitifte daha yeni alınmış. Gördünüz mü? Dolayısıyla arkadaşlar bu zamanlarda ben alım giriyorum. Şu an için yüzde yirmi dört oranında borsada payım var. Bu kısa vadeli portföyümü konuşuyorum. yüzde kırk dört oranında nakitim var. Eğer düşecek olursa bu nakitlerden tekrar alım gireceğiz. Zaten daha yüklü almak için biz fırsat bekliyoruz arkadaşlar. Daha da yüklenme, yüklenmek için fırsat bekliyoruz. Şu an için e, bu kadar alım yeter. Yani yüzde on yediden yirmi dörde çek, çektik. Daha da düşerse, daha da düşerse daha da alırız arkadaşlar. Bizim için önemli değil. Her taraf düz bize. Ancak burada bir strateji var. Bu stratejiyi çok dikkatli izleyin. Her yerden almıyorum. on binlerde aldım. Kara pazartesi. Bugünkü yine kara pazartesi. Bugün de sekiz bin altı yüzlerden aldım. Bir dahaki alışımız kaç olur sizce? Evet. Zaten bir dahaki alışımıza çok bir şey gelmeyecek. Bakın buralardan tepki gelecek arkadaşlar. Artık e, bir dahaki alışım benim. Ben size şöyle söyleyeyim. Şu mavi çizgi olur artık. Bu mavi çizgiyi şuraya gelirse artık yine alırım arkadaşlar. Çünkü e, bunlar biriktirmek için fırsatlar. Nakitiniz varsa benim gibi burada bakın nakit biriktirebiliyorsanız ve bu nakitleri bugünler için bekletebiliyorsanız, bu kadar bir sabrınız varsa, hani diyorlar ya bu nakit mevduat işte arkadaşım. Yani bu mevduatın günlük bin lira getirisi var. Beğenmiyorlar ya insanlar bu mevduatı. İşte bugün çok beğeniyor adam. Benim diyor hiç nakitim yok, borsaya bir şey koyamıyorum. E, Mevduatta olan adam çok şanslı. Ama bugün mevduatta olan adam zaten borsaya o parayı koyacak adam değil arkadaşlar. Yani bugün koyacak adam değil. Bugün mevduattaysa o adam yüzde doksan dokuz ihtimal borsaya hiç girmemiştir ya da öyle bir cesareti yoktur. O nakitini çıkartıp oradan borsaya koyacak bir cesareti olmayan bir arkadaştır. Çünkü bugün kan gölü ortalık. Bu kan gölünde o arkadaş cesaret edip de borsaya para koyabilir mi? Koyamaz. İşte kan gölünde borsaya para koyacaksınız. Gidip de on bir bin, on iki binde para koymayacaksınız arkadaşlar. Evet, Mart'ta, Nisan'da biz ne dedik? Çıkın, çıkın, çıkın. Şu anda girin, girin, girin diyoruz. Evet, herkese iyi günler.